Selamlar dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkamda gördüğünüz balya makinesi ve balya toplama makinesini aldık. Tabii bunların parasını video öncesi biriktirmiştim. Neyse, abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. O zaman ses kesmeden başlayalım.
Stop it from shining through. It's
Şu balyaları hemen o zaman bir koyunlara verelim.
Baby, won't you let the light shine through for you,
Geldik. Bırakırım aga. Çok güzel. Bunlar bize verirler yüzlerini. Bırakayım bunları. Bunlar video öncesinden kalmıştı. Hemen bunları satalım. Geldik. Evet, az olsa da yeterli bir para kazandık. Bitmiş. Şimdi bir şuraya alayım aga. Aga ek iş gelmiş, hemen yapalım şunu. Evet, burada bir videomuzun sonuna gelelim o zaman. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videoda balya makinesini inşallah kullanırım. O zaman bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.